Merhaba, hoş geldiniz. Bize 3 tane spor dalı söyler misiniz bildiğiniz?
Tenis, futbol, basketbol.
Çok iyi. Daha önce hiç bocce diye bir spor duydunuz mu veya izlediniz mi?
Duymadım ve izlemedim.
Peki şu an denemek ister misiniz?
Olur. Denemek isterim.
Tamamdır. Sizi şöyle alalım. Peki Atalay Bey, bundan sonra bocce izler misiniz veya fırsatınız olursa oynamak ister misiniz?
İzlemem ama oynamak isterim. Eğlenceli.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Teşekkürler. Dostum merhabalar.
Merhaba.
Daha önce hiç bocce diye bir spor duydun mu?
Duydum ama bir tek bunu da biliyorum.
Peki bize 3 tane spor dalı söyler misin?
Dart, bilek güreşi, bocce.
<laughs> Bizim sporlardan ya.
Yani
Peki bocceyi denemek ister misin?
olur.
Tamamdır. Seni şöyle alalım. Kankam bocceyi oynadın.
Evet, oynadım.
Peki nasıl bir oyun?
Yani güzeldi. Beklediğimden biraz daha hızlı oldu ama.
Hızlı mı oldu?
Evet, biraz daha hızlı beklediğimden.
Peki izler misin veya daha sonra fırsatın olursa oynar mısın?
Oynarım büyük ihtimal.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi günler.
Merhaba dostum, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize 3 tane spor dalı söyler misin?
Futbol, basketbol, handbol.
Daha önce hiç bilek güreş turnuvası izledin mi?
Hayır.
Veya katıldın mı hani böyle bir turnuvaya?
Hayır.
Peki şu an bir denemek ister misin bilek güreşi?
Olur.
Tamamdır. Seni şöyle alalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bize 3 tane spor branşı söyleyebilir misiniz?
Tabii bilek güreşi, masa tenisi ve futbol.
Bilek güreşi şaşırtıcı geldi.
Evet, şu an milli takıma hazırlanıyorum bilek güreşinde. Öyle bir hedeflerim var kendimce. İnşallah başarılı olacağımı düşünüyorum.
İnşallah biz de onu temenni ediyoruz. Peki bizim için bilek güreşi yapmak ister misiniz?
Tabii olur, yaparım. İsterseniz kim olursa hiç fark etmez.
<laughs> Çok teşekkürler. Buyurun sizi şöyle alalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize 3 tane spor dalı söyleyebilir misiniz?
Paten, bilek güreşi, basketbol.
Çok iyi. Bilek güreşindeki maharetlerinizi biraz önce gördüm. Herhangi bir başarınız var mı veya hazırlanıyor musunuz?
Normalde Uşak'ta ikincilik var ağır siklette. Üçüncülük de var. Normal yarışmalarına katıldım okullar arasında.
Çok iyi, tebrik ederim sizi. Peki bizim için bir bilek güreşi yapar mısınız?
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Buyurun sizi şöyle alalım.
Rica ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Bize 3 tane spor dalı söyler misiniz?
Güreş, basketbol, voleybol.
Peki sporla bir alakanız var mı?
Kendim milli sporcuyum.
Çok iyi. Daha önce hiç bocce deneme fırsatınız oldu mu?
Denemedim ama görmüştüm. Uludağ Üniversitesi'nin beden eğitim bölümünden mezunum. Dereceli arkadaşlarım var.
Peki bizim için tekrar dener misiniz?
Tabii ki de denerim.
Lütfen sizi şöyle alalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize 3 tane spor branşı söyler misiniz?
Tabii ki söylerim. Okçuluk, binicilik, futbol.
Okçuluk, bincilik, futbol. Peki okçuluktaki gösterdiğiniz maharetlerinizi bize dartta da gösterebilir misiniz?
Göstereyim hemen.
Çok teşekkür ederiz. Sizi şöyle alalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bize 3 tane spor branşı söyler misiniz?
Basketbol, bilek güreşi, bir de voleybol.
Peki daha önce hiç dart turnuvası izlediniz veya oynadınız mı?
Oynadım okulda.
Turnuvasını izlediniz mi?
İzledim, evet.
Peki şimdi bizim için tekrar bir dartı dener misiniz? Tamam, sizi şöyle alalım lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.